Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Scrikss markasının yeni multifonksiyon kalemi Multi 1000'i tanıtacağım. Kalemlerimiz böyle şeffaf pencereli karton kutuda kalem severlere sunuluyor. Oldukça şık, güzel. Hediyelik içinde oldukça uygun. Evet, şöyle sürgülü olarak mavi rengimizi de çıkartalım. 3 farklı renkte hazırladılar Multi 1000'i. Şeffaf mavi, şöyle siyah ve şeffaf kırmızı olarak oldukça güzel, şık. Parlak krom aksesuarlar kullanılarak kalem olduğundan da lüks gösterilmiş. Ölçüleriyle olsun, böyle el dolduran bir yapısı da var. Yine tepe bölümü de aynı şekilde parlak krom ve klipsi. Klipsin hemen üstünde Scrikss'in S'si ve kapak yüzüğünde de yine Scrikss yazısı işlenmiş. Parlak krom aksesuarıyla güzel bir kombinasyon olmuş. Kalemimiz 3 fonksiyonlu olarak çalışıyor. Şöyle kalemi saat yönüne çevirdiğimizde şöyle kırmızı, hatta bu uçlarda belirtir. Şöyle mumunu da alalım. Mesela bu kırmızı renk, hani hangi rengi geçtiğinizi de görmek için içerideki refilin ucu da renklendirilmiş. Bu da bir pratiklik sağlıyor aslında. Yine çevirdik. Uçlu kaleme geçti. Şöyle basma mekanizmasını kullanıyorsunuz uçlu kalemine geçtiğinde. 0.7 olarak yapılmış uçlu kalemi. Şöyle tekrar geriye geleyim. Çünkü en başta şöyle mavisiyle başlamamız gerekiyordu. Ortada kalmış. Ve yine mavi rengi. Şöyle yazı performansını da deneyelim. Mavi rengi oldukça güzel. Yazı kalınlığı da gerçekten çok başarılı. Şöyle çizgi kalınlığını da evet, şöyle yine saat yönüne çeviriyorum. Kırmızı renge geçiyorum. Hatta karıştırdığınızda zaten hızlı çevirdiğinizde uçtaki o renklendirme ile kalemlerin arasında kolaylıkla fark edip geçişleri yapabiliyorsunuz.
Uçları gerçekten çok yumuşak, akıcı yazıyor. Renk tonu da güzel, kırmızı tonu. Evet, şöyle 0,7 milimlik ucumuzda geçelim. Uç 0,7 ucumuza geçtiğimizde basma mekanizması devreye geçiyor. Şu şekilde uçları basma mekanizması uca sürebiliyoruz. Şöyle. Evet, oldukça güzel, başarılı ve yumuşak. Mavisi ve kırmızısının mürekkep akıcılığı gerçekten çok başarılı. Çizgi kalınlığı da çok iyi. Temiz ve pürüzsüz bir yazıma sahip gerçekten de. Kalemin elde duruşu da çok güzel. Kalem 139 milim uzunluğunda 10 milim gövde çapına sahip. Oldukça başarılı, ideal ölçülerde. Renkleriyle şöyle elde diğer renkleri de göstereyim. Oldukça güzel, şık gözüküyor parlak krom aksesuarlarıyla. Mesela mavisi oldukça krom aksesuarlarıyla çok şık bence. Herkes tercihine göre seçebilir. 3 farklı rengiyle. Güzel, başarılı bir çalışma olmuş. Yazı performansı da gerçekten oldukça üst seviyede. Kullandığı refillerle yumuşak ve akıcı. Güzel bir çalışma. Ön çalışmalarınızda ve notlarınızı rahatlıkla alabilirsiniz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Scrikss markasının yeni multifonksiyon kalemi Multi 1000'i tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.